Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Evet, Samsunspor'u üç sıfır yenerek kupanın dışında bıraktık. Yolumuza devam ediyoruz kupada ama hepsinden önemlisi çok önemli bir cumartesi günü kendi evimizde Fenerbahçe'yi ağırlayacağız. Bu maç bizim için daha önemli. En azından Antalya kampının ne kadar yararlı geçtiği ya da Abdullah Avcı'nın maç sonrası açıklamaları birazdan değerlendireceğim. Oyun anlayışımızı da değiştirdik ifadesi ne kadar bu maça yansıyacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Tabii önce Samsunspor maçı sonrası Abdullah Avcı'nın önemli açıklamaları vardı. Onları kısa bir değerlendirip ardında da transferle ilgili detaylar var. Onları sizlerle paylaşacağım. Evet, Samsunspor maçı sonrasında Abdullah Avcı en çok merak edilen konu biliyorsunuz Lahtimi konusuydu. Neden Lahtimi'nin oynatılmadığı yönünde bir soru soruldu. Şunu söyledi, keşke Antalya kampını kaçırmasaydı. Belki e, bu maçta da süre alabilirdi. Çünkü hiç hazırlık müsabakasında oynamadı oyuncu ve oyuncuların gelişimlerini çok yakından takip ettiklerini, performanslarını çok yakından takip ettiklerini ve mutlaka Lahtimi'nin de oynayacak bir günün geleceğini söyledi. Bunun dışında Abdullah Avcı şunu söyledi. Türk futboluna ekibimle birlikte yani birçok e, genç oyuncu kazandıran teknik direktörüm dedi. Bu söylemine katılmıyorum. Lütfen sizler de düşüncelerinizi paylaşın. Hani Başakşehir beni çok ilgilendirmiyor. Çok uzun süre çalıştı. Beşiktaş dönemi kısaydı. O da beni çok ilgilendirmiyor. Beni iki iki buçuk yıllık dönemi ilgilendiriyor. iki buçuk yıllık dönem içerisinde Trabzonspor'un özellikle kaç tane altyapıdan gelen oyuncuyu oynatıp süre alıp devamını sağladı. Buna bakmak lazım. Şimdi altyapıya çok dikkat çekiyor. Önemli bir kaynak var diyor. Doğrudur. Yıllardan beri bunu konuşuyoruz ama sadece Abdullah Avcı değil, yıllardan beri Trabzonspor'un gelen teknik adamları hep kariyer derdinde olduğu için altyapıdan gelen oyuncuları ister istemez çok fazla kullanmadılar. O nedenle hani Türk futboluna birçok genç oyuncu kazandırdık ifadesine ben katılmıyorum. Başakşehir'de Cengiz Ünder bir akılda kalan o. O da çok yetenekli bir oyuncuydu. Kısa bir dönem oynatıp zaten yurt dışına satılan bir oyuncuydu. Hala yurt dışında e, futbol yaşantısını sürdürüyor Cengiz Ünder ama onun dışında hani Trabzonspor'da ben bakıyorum e, hani Ahmet Can ondan önce çıktı. Bir Arif ki iki yıldır Arif konuşuluyor. Bunu ben bazı videolarımda da çok sıkça dile getirdim ama iki yıl sonra geldi. Bakın Naci çok iyi performans yakaladı. İki aydan beri forma istiyordu diyor. Ee, Antalya kampını iyi geçirdi. İyi bir şans verdik. Onu da iyi kullandı diyor. Ama önemli olan işte Arif ve Naci için ya da Lahtim için verilen sürelerden sonra bunların devamının gelmesi. Şimdi bir oyuncu oynatıp iyi giderken bir sonraki hafta Belki bu önemli bir müsabaka. Fenerbahçe değişiklikler olacaktır. Belki iki oyuncu da forma şansı bulamayacaktır. on bir için söylüyorum. Abdullah Avcı'nın tabii ki takdiri. Ama bu oyuncular gelecek e, maçlarda ligde süre alamadıkları anda bir özgüven kaybı yaşayacaklardır. Neden? İyiydim, oynadım, iyi kullandım ama bugün yine yedek kulübesindeyim. Bu adalet kavramı çok önemli. Mutlaka Abdullah Avcı buna dikkat ediyordur. Mesela Arif için şunu söyledi. Bir buçuk yıldır bir diyetisyenle çalıştık. Yani oyuncuların gelişimlerini, performanslarını çok yakından takip ettiğini biliyoruz. Çünkü şunu da söylemiştim, hani Abdullah Avcı U on dokuz takımının performansını yakından görmek için antrenmanlarını biliyorsunuz altyapıda değil U on dokuz Mehmet Ali Yılmaz testlerini yapıyordu. Yer yer gidip orada futbolcuların antrenmanlarını da izliyordu. Bunu sizlerle paylaşmıştım. Ama orada bir kaynak var. Buna inanıyorsak biraz fedakarlık yapıp biraz e, en azından takım oyunu Trabzonspor oynarsa ben bu sayıların Arif gibi altyapıdan gelen oyuncuların sayısının artacağını düşünüyorum. Bursa'dan aldık. E, Enis Destan bugün Pozna'da oynuyor. on maç oynamış, bir golü var. Daha yirmi yaşında bir oyuncu. Burada kalsaydı oynayabilir miydi? Asla. Emrehan Gedikli aldık. E, Dünya e, Almanya'da gelişim kaydeden on dokuz seviyesi içinde altıncı sırada gösterilen ilk ona giren bir oyuncu ama yok. E, bu pencereden baktığımız zaman hani yerli anlamında ya da altyapıdan çıkan genç oyuncu anlamında Abdullah Avcı'nın bugüne kadar çok fazla oyuncu oynattığı söylenemez. Bu kavramına hocanın katılmadığımı söyleyeyim. Ama bundan sonraki süreçte e, değişiklikler olur mu? Onu bekleyip görmek lazım. Şimdi e, tabii ki Fenerbahçe maçı bizim için çok önemli. Bu karşılaşmada muhtemelen Arif oynar mı bilmiyorum ama bana sorsanız Eren'in Arif'ten çok artısı var mı? Arif'in artısı var derim. Eren'in çok fazla artısı yok. En azından gidip gelip orta yapabiliyor. Dediğim gibi belki bazen kademe hatası yapabiliyor. Bunları tabii zaman içerisinde oynadıkça, tecrübe kazandıkça mutlaka ortadan kaldıracaktır diye açıkçası düşünüyorum. Fenerbahçe maçı önemli. Bir takım değişiklikler olacaktır. Hep söylüyoruz kadro içerisinde. Abdullah Avcı, e, Visca şimdi döndü. Bu maçta yoktu. Yusuf Canini yedek kulübesindeydi. Ama şunu söyleyeyim, hani Antalya kampının çok iyi geçtiğini vurguladı. Harika bir kamp dönemi oldu. Kasımpaşa maçı sonrası çıkışın bazı oyuncuların performanslarında e, bir tık da olsa yani yukarıya doğru bir yükselme olduğunu söyledi. İnşallah hep böyle devam eder. O çıkış e, mutlaka futbolcuyu kendine getirecektir diye söyledik ama bazen de olumsuz olup futbolcuların açıkçası farklı bir bakış açısına bürünmesine de neden olabiliyordu. Ama şunu belirtelim. Hani bu maç, Samsun maçı bir ölçü mü derseniz bu maçtaki verilere bakıp Umut dağıtırsak hata yaparız, onu söyleyelim. Karşımızda ısırmayan, çok fazla bizi rahatsız etmeyen bir Samsunspor vardı. Evet, Abdullah Avcı diyor ki oyunumuzu değiştirdik, doğrudur. Trabzonspor Kasımpaşa maçında da söyledim, özellikle ilk yarıda. İkinci yarıda bunu yapamadı. İlk yarıda baskı anlamında dörtlü baskı kuruyor. Rakibi rahatsız ediyor. Top kayıplarıyla beraber Trabzonspor forvet oyuncuları gol arıyor. Orta saha geçişlerine baktığımız zaman Trabzonspor'un şimdi bu karşılaşmada evet çok pozisyon vermedik ama çok iyi bir orta saha dizaynı mı vardı? Değil. sekiz numara Bardi oynamaz dedik. Doğucan'a şans verdi. Hani Doğucan on birde oynayabilecek kapasitede bir oyuncu değil. O yüzden diyorum hani bu karşılaşma bir e, ölçü olmalı. Sa- savunma oturdu deniliyor yani yorumlarda. Ama savunma da bu karşılaşmaya bakıp o oturdu her şey güllük gülistanlık da diyemeyiz. Bizim için önemli olan Fenerbahçe maçı. Trabzonspor'un Antalya kampını nasıl geçirdiği, oyuncuların Abdullah Avcı'nın çıkışını nasıl algıladığı Fenerbahçe müsabakasında belli olacak. Önemli bir müsabaka. İnşallah Trabzonspor cumartesi günü ki derbi maçlarına futbolcuların çok farklı hazırlandıklarını da sizlere her zaman söylemiştik. O nedenle büyük maçlara motive futbolcular da daha farklı oluyor. İnşallah Trabzonspor kendine yakışır futboluyla birlikte Fenerbahçe'yi e, yenerek en azından e, İstanbul'a eli boş gönderecektir diye temenni ediyoruz. Ama işimizin de hani çok kolay olmadığını söyleyelim ve Trabzonspor son antrenmanlarda artık savunma yönüne de çok fazla önem verdiğini, antrenmanlarda savunma çalıştığını söyleyelim. Çünkü Fenerbahçe'nin gerçekten çok iyi bir hücum hattı var. Joshua King gibi, Batshuayi gibi çok etkili e, forvet oyuncuları var. E, bizde de gerçi Maxi Gomez hani fırsat bulduğu anda üçüncü bölgeye getirirsen belki onlar da Umut Bozok da şahlanacak ama bizdeki sıkıntı üçüncü bölgeye topu getirmekte biraz sıkıntılarımız var. Oyun anlayışı evet değişti Trabzonspor'un ama dediğimiz gibi hani zaman içerisinde belki bunlar oturacaktır. Zaman içerisinde bunlar düzelecektir. Ee, ama dediğimiz gibi inşallah Fenerbahçe maçı kayıpsız bir şekilde e, atlatılır e, diyelim. Evet, geçelim transferle ilgili detaylara. Transferde tabii Trabzonspor e, Abdullah Avcı olsun, bizler olsun, Ahmet Ağaoğlu başkanımız olsun. Genelde hep kullandığımız cümle şu: oyuncu satmadan oyuncu alma şansımız yok ama elde bir fazlalığımız var. Larsen Perez takası olacak. Yani Larsen uygun şartlar bulunursa gönderilecek, olmadı kiralık, olmadı bir beş yüz bin T L ceza ödeyerek ona lisans çıkartılmadan yine antrenmanlara devam edebilecek. Bu üç unsur, bu üç unsur Trabzonspor'un önünde duruyor. Bunun dışında tabii Trabzonspor'un transfer yapabilmesi için her zaman söylüyoruz, oyuncu göndermesi gerekiyor. Devre arasında iki üç ayrılık bekliyorum. Onu bir kere söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi Larsen olur. Biri Yusuf Erdoğan olur. Üçüncü oyuncu da muhtemelen Djaniny olacak gibi görünüyor. Hatta konuşulan şu, hani Yusuf'un da devre arasında performans düzelmez ise onun da sözleşmesini oyuncuyla beraber konuşup karşılıklı feshetme durumları da var. O yüzden hani dedik ya, bu karşılaşmalar Trabzonspor için Alanya maçına kadar olan, yani transfer döneminin başlayacağı döneme kadar olan maçlar Trabzonsporlu bazı futbolcular için önem arz ettiğini söyleyelim.
Evet, Adrian Sut biliyorsunuz Trabzonspor'un ısrarla önü, e, ısrar ettiği, transferine en azından yeşil ışık yaptı. Abdullah Avcı'nın da istediği ama şartların çok oluşmadığı bir transferdi Adrian Sut. Trabzonspor'un iki milyon euroluk bir teklifinin olduğunu e, Rumen basını yazdı. Ve Becali, Steaua Bükreş takımının e, başkanı üç milyon euronun altına asla inmeyeceğini ifade etti. Bugün yine Rumen basınında yazılanlar üç milyon eurodan asla e, Steaua Bükreş takımı indirim yapmayacak. Hatta e, bu oyuncuyla alakalı olarak Kopenhag ve Genk takımlarının da, Belçika'dan Genk ve Danimarka'nın Kopenhag takımlarının da oyuncuyu transfer listesine aldığı iddiaları var. Tabii bunlar e, şunu söyleyeyim, hani menajer oyunları da olabilir. Rumen basınına e, menajerler bu isimleri yazdırıp şu takım şu oyuncu istiyor, bu takım bu oyuncu istiyor gibi şeklinde de yapılabilir. Ama Trabzonspor'un kararı net arkadaşlar. Bu transferden şu anda vazgeçmiş gibi görünüyor Trabzonspor. üç milyon euro çok büyük bir rakam. Sözleşmesi şimdi Trabzonspor'a göre sezon sonu bitiyor. Transfermarkt'taki veriler de bunu gösterdiği için. Ama oyuncunun menajerinin yaklaşık bir on gün önce açıklaması vardı. iki buçuk yıllık daha kontratımız var. E, muhtemelen belki ikili bir anlaşmayla iki yıl uzatmış olabilirler. E, bu hani basına yansımadan iki yıllık bir kontrat olur. iki yıl opsiyonu olabilir. Bunu e, tek taraflı yönet e, Steaua Bükreş takımı yürürlüğe sokmuş olabilir. Ama dediğimiz gibi oyuncunun menajeri iki buçuk yıllık olunca üç milyon euro ısrar ettiği için Trabzonspor bu transferden devre arası için vazgeçtiğini sizlere en azından söyleyelim. Ama hani sezon sonuna kadar oyuncu satılmaz, rakamında bir indirim yapılırsa belki Trabzonspor yeniden bu pencereyi aralamaya çalışır. Ama şu an dediğimiz gibi Adrian Sut konusunda Trabzonspor geri adım atmış durumda. Bunun dışında tabii biliyorsunuz Utkin transferi de gündeme geldi ama bu transferin de olasılığı çok düşük. Çünkü e, Rostov takımında iyi işler yapan, Rusya milli takım formasını giyen bir oyuncu, üç milyon, üç milyon euroya yeni alınmış olan bir oyuncu. Hani Trabzonspor istedi diye ucuza verme şansları yok. Aslında baktığınız zaman Utkin e, şeyden Adrian Sut'tan kalite olarak bence daha iyi. Aya, sol ayağı özellikle çok iyi. Çok daha etkili bir oyuncu ama alma şansımızın olmadığını söyleyelim. Böyle bir doksan sekiz ve üzeri doğumlu bir yabancı kontenjanımız hala açık duruyor. Bakalım Trabzonspor e, bu şeyi kullanabilecek mi? Bunun dışında tabii yirmi bir yaş altı Trabzonspor'un yine izlediği oyuncular var. Kenar forvet konusunda hani isimler kulağımıza geliyor mu? Biraz araştırıyoruz onları, netleştirip sizlerle paylaşacağız. sekiz numara arayışı yine var o Trabzonspor'da, onu bir kere belirtelim. Çünkü Marek Hamšík konusu arkadaşlar net değil. Acaba diyorum hani yönetime de çok net bir şey söylemedi mi? Eğer sezon sonu ayrılacaksa bugünden sözleşmeyle ilgili olarak ya da oyuncunun yerini alacağınız oyuncu mutlaka bulup hatta e, görüşmelere başlamış olmanız gerekiyor. Hani bu işi sezon sonuna, yaz dönemi transferine bırakırsak çok zorlanırız. Çünkü iyi isim bulma şansımız yok arkadaşlar.
Evet, Marek Hamšík geldi. Ee, ilk sene iyiydi. Bu sene hani çok sürekliliği yok. altmış dakika, genelde yetmiş dakika arasında forma şansı buluyor. Yani o süre içerisinde iki tane milimetrik pas atsa Trabzonspor adına olumlu karşılanabilir. Ama onun ayarında bir oyuncu bulma şansımız yok ama en az ona yakın bir oyuncunun transferi konusunda da Trabzonspor'un çalışmalar başlatması gerektiğini en azından e, söyleyelim. Bakalım yavaş yavaş Ocak ayı yaklaşıyor. Ee, yeni yıldan sonra iki bin yirmi üç yılına geçtikten sonra on iki Ocak'ta start verilecek. sekiz Şubat, yani bir aydan da az bir süre var transfer dönemi için. Bakalım Trabzonspor özellikle gidecek oyuncular kimler olacak? Gelecek oyuncularla ilgili olarak ne tür hamleler yapılacak? Nasıl bir kadro yapısı değişecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Güzel gelişmelerde birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.